Moda tabii tarihi itibariyle eski bir vapur olduğundan kaynaklı bizim için önemli, nostaljik bir değere sahip. Tersanede bakım sürecindeydi. 3 senedir bekliyordu aslında. Hızlı bir planlamayla vapuru tekrar İstanbul sularına kavuşturduk.
Vapurları insanlara teşvik etmesi, böyle bir güzellik herhalde dünyanın başka bir yerinde bu kadar ücretle böyle bir güzellik, böyle güzel bir vapurda görülmez.
Hepsi el yapımı ve ahşap oyuncaklar. Çocukların hem eğleneceği hem de zihinsel gelişimlerine destek vereceğini düşündüğümüz şekilde puzzle tipliler de var. Hani eğlenceye dönük oyuncaklarımız da var.
Bence gayet mantıklı ve güzel bir alan.
Çocuklarla ilgili çok güzel bir düzenleme. Hem ileriye dönük. Önemli olan tabii ki çocuklarımız diye başlıyoruz her şeye.
Konsol dediğimiz geminin kumandasını sağlayan sistem tamamen yenilendi. Bisiklet park alanlarımız bu şekilde geminin iskele sancak güvertelerinde bulunuyor. Diğer vapurlarımızda da aynı uygulamalara geçeceğiz.
İnsanlar için her şey düşünülmüş, gayet güzel yani.
İlk kez bir vapura engelli rampası, tekerlekli sandalye bağlama alanı ve engelli tuvaleti eklendi.
Ya yenilenmesi güzel tabii. Özellikle engelli vatandaşların düşünülmesi, bunların adına bir şeyler yapılması hakikaten sevindirici.
Moda vapurunda şehir hatları bunu da düşünerek ilk kez bir vapurda USB şarj ünitesi tasarladı.
USB şarj noktaları, ayrıca çocuk oyun alanları ve iç döşemelerin temizliği, koltukların tertemiz oluşu çok dikkatimi çekti.
Hatırlayanlarınız mutlaka vardır. Moda vapurunun koltuk rengini İstanbullular seçmişti ve bordo renkte karar kılınmıştı.
Renk hoşuma gitti, <laughs> onu söylemeliyim baştan. Bordo.
16 milyon için çalışıyoruz.